Fıtrat bize yardımcı. İnsan özü itibariyle iyi bir varlık. Bu ayet onu söylüyor aynı zamanda. Kilisenin Hristiyanlığında, kilise dinindeki orijinal günah, ilk günah dogmasını da reddediyor, çöpe atıyor. Allah Resulü bu ayetin tefsiri sadedinde bize kadar gelen rivayet bu ayeti desteklediği için o rivayeti doğru kabul edebiliriz. Ne diyordu? Her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ama ona ailesi şu dine, bu dine, bu inanca, efendim şu inanca. Dolayısıyla bu ne demektir biliyor musunuz? Aslında tüm çocukların dinidir İslam. Ama çocuğun dini mi olur? Din dediğiniz şeyle insan akıl baliğ olunca mükellef olur değil mi? Peki çelişki mi var? Hayır. Aslında din dediğimiz şey formel, bizim anladığımız manada kilisesi olan, diyaneti olan, papalığı olan, Diyanet İşleri Başkanı olan, ruhban sınıfı olan, papazı olan, imamı olan, hahamı olan, keşişi olan müessese değil ki din. Din nedir o zaman? Din tüm bebeklerdeki gördüğümüz o şeydir işte. Bizi bebekleri sevmeye götüren o şeydir. Nedir? Safiyet. Hiçbir bebek karşısındakine kötülük tasarlamaz. Hiçbir bebek kirli bir bakışla bakmaz. Hiçbir bebek başkasının kötülüğünü istemez. Zararını istemez. Öyle değil mi? Bebeklerdeki o safiyettir. Din budur işte. Bebekler gibi başkasına kötülük düşünemeyen, zararını istemeyen, başkasına zarar vermeyen, başkasının malına, ırzına, canına, düşüncesine, şununa, bununa saldırmayan bir safiyet istiyor. İşte ona İslam diyor. Bizim e, dini, din tanımını yeniden düşünmemiz lazım.